Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle birlikte bir konu üzerine tartışacağız.
Body and soul. Rest the body and soul.
Arkadaşlar ee, şöyle söylemek gerekirse The Wolf adlı oyunu ben en az dört seneden beri oynuyorum. Mobil oyun olmasına rağmen ben bu oyunu neden oynuyorum onu söyleyeyim. Normalde arkadaşlar bir bilgisayar kullanıcısı olarak mobil oyunlar bana düşük seviye gelir. Ben ee, bir bilgisayar oyuncusu olarak daha çok oyunların grafiğine önem veren bir insanım. Daha çok oyunun geçiciliğine, daha çok oyunun yapay zekasına önem veren bir insanım ve neden bu oyunu oynuyorum onu söyleyeyim ben size. Hem oyuna girelim arkadaşlar hem de bu oyunun üzerinde bir tartışma yapalım. Ee, tabi siz bana yanıt veremeyeceksiniz ama dileklerinizi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız beni mutlu edersiniz. Bu arada Discord grubumuza, WhatsApp grubumuza veya özel konuşmak istiyorsanız Instagram adresimize başvurabilirsiniz arkadaşlar. Size e, çok ilgili davranacağımıza in- inanıyorum. Çünkü sizin yorum ve düşünceleriniz bizim için çok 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 önemli. Ben bunu her zaman söylüyorum. Arkadaşlar e, BlueStacks üzerinden oynayacağım. Belki yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Siz buna aldanmayın. E, rootladım arkadaşlar. Normalde Game Guardian root ister. Root olduğu için hemen başlatılıyor. Normalde başlatılmaması lazım. Hata vermesi lazım. Süper su komutu var biliyorsunuz. Rootlu çünkü. The Wolf'a giriyorum arkadaşlar. Ya bu oyunu neden yani neden oynuyorum? Bu oyunu biz neden dört seneden beri kodlama yapıyoruz? Yani bu oyunun için neden kafa yoruyoruz? Bak otuz yaşındaki abim var. yirmi beş yaşındaki abim var. kırk iki yaşındaki yine abimiz var. WhatsApp grubunda, Discord grubumda. Bu oyun için biz neden bu kadar mücadele ediyoruz? Arkadaşlar bu oyundaki hileciler maalesef ya ama maalesef Türkleri sevmeyen insanlar. Bir, e, bizi küçük görüyorlar arkadaşlar. Tabi biz bu oyuna misafiriz. Bu oyun bizim oyunumuz değil. Bu oyun Türk yapımı değil. Bu da bir kere haksızlık, onu söyleyeyim. Bu oyun zaten bizim değil. Türkiye'nin değil bu oyun. Ama bu oyunda kim olursa olsun bu ırkçılık hakkını vermez arkadaşlar. Bayan arkadaşlarımıza bu şekilde davranmaları beni üzüyor. Bizim ee, Türk bayan arkadaşlarımıza yaptıkları saygısızlıklar tahammül bile edemiyoruz. Bakın iyimser olarak bayanlara öne koy, e, koymuyorum. Bizim kendi ekibimize bayan arkadaşlarımıza önem verir. Niye? Saygıdır. Bir bayana saygı duymak gerekir. Anlatabiliyor muyum?
Yolda karşılaştığınız bir bayana arkadaşınız gibi konuşamazsınız arkadaşlar. Karşınızdaki bir bayan ve saygılı olmak zorundasınız. Erkekler için hitap ediyorum. Bayanlar da aynı şekilde erkeklere bu şekilde hitap etmek zorunda. Bu oyunu bu kadar özel yapan şey nedir? Bunu söyleyeyim. İlk başta arkadaşlar biz kendi bilgimizi tazelemek istiyoruz. Bilgilerimizin dışına çıkmak istiyoruz. Biz bu oyun üzerinde kodlama yapıyoruz arkadaşlar. Biraz sesini kısım oyunun. Ee, bu e, bu oyun üzerinde bir dakika şuradan da kısım. Belki çok sesli geliyor olabilir. Çünkü ne olur ne olmaz. Ben pek güvenmiyorum bu oyuna. Biraz kısıyorum. yüzde bir yapayım. Ses önemli değil arkadaşlar sana. F on bir yapıp geri büyütüm. Şimdi ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oyun nasıl bir oyun? Oyun normal sizin oynayabileceğiniz tarzda bir oyun değil. Onu söyleyeyim. Ya bu oyunda ee, bu oyunu oynamazsınız arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Niye oynamazsınız onu da söyleyeyim. Bu oyun nasıl bir oyun? Yapay zekası düşük seviye arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bakın şu hayvanın bana saldırabilme çemberi vardır. Bu hayvan çemberinin dışına çıkamaz. Yapay zeka sıfır. Bu hayvan oradan, e, oradan bana koşamaz. Gelemez yani. O beni takip edemez. Yani böyle bir yapay zekaya sahip olan bir oyun. Bir alanı vardır onun. O alanın dışına çıkamaz o hayvan. Çünkü kodlar böyle yazılıyor. E, bu arada arkadaşlar seviyem doksan dokuz. Normalde doksan dokuz level yok oyunda. Onu söyleyeyim. Ben kendim yaptım hesabı. üç bin K ve doksan dokuz levelim. Skinlerim dokuz bin dokuz yüz zaten e, kendim yaptım arkadaşlar. Videosu da var hatta. Siz de yapmak istiyorsanız kanalımızdan o videoyu bulup izleyebilirsiniz. Her şey sınırsız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Skinle de sınırsız. Ha şunu söyleyeyim. Biz bunu para hileliyle yapmıyoruz. Bunu söyleyeyim. Ee, oyunun iki tane modu var arkadaşlar. Bir kooperatif, normal hayvan öldürme modu. Kimse kurt kurt, e, kurt birbirine bir şey yapamıyor. Sadece hayvanları öldürebiliyorsunuz. Bir de P V P var arkadaşlar. Kurt versus kurt yani. Kırmızı takım, mavi kas, e, takım kapışıyor. Yani kurt versus takım oyunu. Ama klan diye bir şey yok arkadaşlar. O kadar gelişmiş bir oyun yok. Oyunda konuşma yok. Mesajlaşmak var. Sesli konuşma yok. Şu arkadaşlarımızı bu oyun üzerinde biz bu Game Guardian üzerinden kodlama yatır-, e, yazıyoruz. Kod yazıyoruz. Yani buraya yazılar yazıyoruz. bir, on, sekiz atıyorum, örnek veriyorum. Bu oyunun altyapısını değiştirecek hileler yazıyoruz. Kendi hilelerimizi kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Ha şu anda hile açmayacağım. Ama Bakın hatta şöyle göstereyim ben size. Script, dosya, hile dosyası. Bu da bütün dosyalarımız var arkadaşlar. OGOV Family bizim ailemizin simgesini belirtiyor. Yani bu bir emojidir. Bu bir tokendir. Bunu alacak kişi, aa bak OGOV Family'den yapılmış desinler diye. Yani çok bilgi hırsızlığı olduğu için genellikle çalıyorlar. Çalmasınlar diye, bazı arkadaşlarımız ona yönelmesin diye biz OGOV Family yapıyoruz. Ve şunu söylemek istiyorum. Hızlı koşma, cooldown, sınırsız vuruş hakkı, klavye uzaktan vuruş, zombi mod, zombi oluyorsunuz. Team kill, kendi takımınızdaki adamı öldürebiliyorsunuz. Kendi adamını öldürebiliyorsunuz. Kooperatif için de geçerli, P V P için de geçerli. Speed attack, hızlı ısırma. Zaten ben yaptım arkadaşlar. Ee, sağ olsun Adem Bey de bana yardımcı oldu. Barbaros abi de yardımcı oldu. Barbaros Bey, Adem Bey, Şüheda Hanım, Ece Hanım. Sağ olsunlar, onlar bana yardımcı oldular. Bana eşlik ettiler. Sağ olsun arkadaşlarımız. WhatsApp grubundaki arkadaşlarımızla da iletişim halindeyiz. Yabancı arkadaşlarımız da vardır. Yani, ee, biz bu şekilde birlik ve beraberlik içerisindeyiz arkadaşlar. Biraz, e, dilim dolanıyor, kusura bakmayın. Size dilimin döndüğü kadarıyla telaffuz etmek istiyorum. Yani biz burada bir amaç içerisindeyiz. Yani biz burada aslında hem eğleniyoruz, hem öğreniyoruz, hem yardımlaşıyoruz. Olan da budur arkadaşlar. Ya şimdi gerçek hayatta ya artık insan insana selam vermeyecek hale geldi. Maalesef böyle. Maalesef ki böyle yani. E şimdi biz burada büyük abilerimizle, büyük küçük kardeşlerimizle, bayan arkadaşlarımızla saygılı bir şekilde bir birlik içerisinde olduğumuz zaman bu bizi mutlu ediyor arkadaşlar. Önemli olan da budur zaten. Ya biz böyleyiz arkadaşlar. Bu oyunu siz oynamazsınız. Bunu yani hatta tavsiye bile etmiyorum. Çünkü arkadaşlar sizinle oynayabilir. İsteseniz deneyin. Oynamayın demiyorum. Yanlış anlamayın. Google Play'den The Wolf yazıp indirin. Deneyin. Ama e, biz hileliriz arkadaşlar. Biz doksan dokuz leveliz. Bunu söyleyeyim. Siz hilesiz başlayacaksınız. Her şeyi kendiniz yapmanız lazım. İster şeyden indirin. E, oyun club nokta com'dan indirin. Para hileli versiyonunu indirin. Fark etmez. Olmuyor. Sınır var yani. Biz kendimiz kod yazarak doksan dokuz level olduk. Arkadaşlar ee, anlatacaklarım bu kadardı. Bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarım için çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, önemli olan birlik beraberliktir. Toplum eğlencemizdir. Topluma birbirimize olan saygımızdır. Anlatabiliyor muyum? Hedefimiz bu oyunda yeni kodlar öğrenmek, yeni kodlara, e, kodlamalar yapmak ve bizim Türkiye'nin gücünü belirtmektir. Aslında Türkiye değil, biz ırkçılık yapmıyoruz. Biz kardeşliği savunuyoruz. Karşıdaki insan ister din olsun, ister Hristiyan, ister Yahudi, ister Amerikalı, ister Hindistanlı, ister İngiltere. Benim için, bizim için fark etmez. Benim için fark etmez. İnsaniyetim, ben kendi adıma konuşurum. Benim için fark etmez. Ekibim için de fark etmez.
Ha ola ki ekibimden bir kişi kardeş şu adamı ben sevmedim. Bu adam şu şuralı. Bu adam bu adamın ülkesi düşman. Bu adam ezelden beri düşman. Ben ona bakmam arkadaşlar. Ben karşımdaki insanın iyi olup olmadığını bakarım. Karşımdakinden saygı beklerim. Saygı alamıyorsam onu zaten ebediyen yollarım. Kendi yoluna. Anlatacaklarım bu kadardır arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayınız.